İstanbul depreminden sonra gözler bir anda çevrildi. Naci Hoca'ya, Şener Üşümezsoy'la birlikte ikisinin arasında bir
Aa, ne diyor ikisi belli olmaz diyorlar.
Şener Üşümezsoy olmayacak diyor. Naci Görür de olacak diyor. İkileme düşmüş durumda bütün camia.
Ha bunların ikisi bunu bir karar veremedi, ben vereceğim öyle mi?
Evet hocam, son sözü size bıraktı herkes.
Ne kadar ne kadar keskinsiniz ya. Tam adamını buluyorsunuz yani.
<laughs> Yorumunuz olacak mı hocam?
Tarihte üst üste deprem olmamış.
Hı hı.
2 hafta aralıklı. Onu bilirim size ama bu olabilir olmuyor demek değil yani. Olur.
İnsanlar evlerinde uyusunlar mı hocam?
Hayır, uyusunlar da doğru dürüst ev yapıp uyusunlar.
Arkanıza dikkat edin.
Hı hı.
Bir de depremden kaçmanın usullerini öğrensinler.
Arkana dikkat et. Dikkat et. Gel.
Ayıp oluyor. Altı şiddetinde depremde bu karmaşa
Araba geliyor, dikkat edin.
Var mı?
olmaz.
Olmaz diyorsun hocam.
Yani her gün oluyor Japonya'da böyle deprem. Hiç kimse sokakları arabalarla atlayıp karayollarını kapamıyor değil mi?
Hocam İstanbul'u terk edin diyor Celal Hoca.
Yollar. Kim?
Sizin <laughs> Celal Şengör İstanbul'u terk edin diyor.
Zamanında etsin yavaş yavaş. Bir günde hepsi terk ederse olmaz.
Siz hocam düşünüyor musunuz İstanbul'u terk etmeyi?
Arkana dikkat et.
Hayır, edemem ben. Türkçe konuşmak lazım. İstanbul'da bile Türkçe konuşulmuyor artık. Bir de Anadolu'ya gideceğim.
<laughs> Peki hocam.
<laughs> Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun hocam.
Arkanıza dikkat edin. İzin verin.